Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> din kültüründen Allah inancı, yani birinci dönem ikinci yazılıya çalışacağız. Evet, başlayalım. 1. Allah birdir. Allah vardır ve birdir. Bir şey kendi kendine var olabilir mi? Niçin? Bu sorunun cevabını yorumlarda istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Okumaya başlayalım. Ben şöyle yapayım. Ekrana bir şey geldi, neyse. İnsanın, dur kalem bırakayım. İnsanın düşünen, merak eden ve akıllı varlıktır. Aklımıza olayların nasıl olduğunu düşünür ve sebeplerini bulmaya çalışırız. Küçücük tohumun nasıl ağaca dönüşüp meyveler verdiğini, arının binlerce çeşit, çeşit çiçeğin arasından bal üzümünün nasıl toplandığını düşünmeye başladığımızda bu olayların rastgele olamayacağını anlarız. Nasıl ki bir resim gördüğümde onu yapan bir ressamın varlığını düşünüyorsak, evreni ve içindeki her şeyi yaratan bir yaratıcının olduğunu da düşünürüz. Çünkü evrende <clears throat> hiçbir şey kendiliğinden var olmaz. Bu da bize Allah'ın Celle Celaluhu varlığı sonucu ulaştırır. Evet. Devam edelim. <clears throat> Ahmet'in hatırası. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Burada falan diyor ki okula yeni gelmiş bir öğrenciydi. Türkçe dersinde böyle böyle yapıyordu falan diyor. Bunu geçelim. Evet. Bir dakika, ne geçtik? Allah Celle Celaluhu yaradandır. Yaratmak denilince ne anlıyorsunuz? Bu sorunun cevabını da yorumlara istiyorum. Allah Celle Celaluhu Rahman ve Rahim'dir. Yağmura rahmet denilmesine sebebi sizce nedir? Bu sorunun cevabını istiyorum arkadaşlar. Evet. Başka? Bakın burada 4. Allah Celle Celaluhu görür ve işitir. O karada denizde ne varsa bilir. Onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerine karanlıklardaki tek bir taneyi bile bilir.
Mesela arkadaşlar, bu örnekten size bir şey diyeyim. <clears throat> Allah gece kapkaranlık bir taşın üstündeki karıncayı bile görür arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yukarıdaki ayetten ne anlıyorsunuz? Sizce ne anlıyorsunuz? Bunun şeyini de istiyorum yorumlara. Evet, geçelim. Bunları biliyorsanız, bunları bilmiyorsanız ezberlemeniz gerek arkadaşlar. Mesela ilim Allah'ın her şeyi bilmesidir. Semi Allah'ın her şeyi işitmesidir. Basar Allah'ın her şeyi görmesidir arkadaşlar. Bu üçünü ezberlemeniz lazım. Başka ne var? Bir dakika. Etkinlik bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Bu benim size göstermek için yaptım da. Peygamberimiz Hazreti Peygamber'in dualarına yola çıkarak siz de bir dua yazınız. Evet, ben yazdım. Siz de yazın bakalım. Bu kitap hepinizde vardır kesinlikle. Şöyle 5. sınıflar bu ara. Bu video 5. sınıflar için. Bunu söylemeyi unutmuşuzdur başında herhalde. Neyse. Evet, devam ediyoruz. İkinci ünite Ramazan ve oruç. Bunu herkes biliyordur. Daha buradalar çünkü. Neyse arkadaşlar, bu videoyu <clears throat> evet öğrenciler. Bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için bu kadar şey yaptık yani, anlattık. Hadi görüşürüz.